Mevzumuzun ne olduğunu bilelim.
Ha tamam. İşte bu iki temsil gibi semavat memleketi var kardeşler. Semavat. وَلَقَدْ زَيَّنَّا السَّمَا الدُّنْيَا بِمَصَابِيحَ وَجَعَلْنَاهَا رُجُومًا لِلشَّيَاطِينِ. Mesela şeyde de öyle sembol olduğunu bir size misal vereyim. Çok gündelik yaşadığımız bir şey. Mesela yıldız kayması var. Zahirde yıldız kaymasıdır. E, çabuk anlatıyorum ki çok anlatacak çok şey var. Yıldız kayması zahirde yıldız kaymasıdır. Hakikatta recmi şeytandır. Yani e, karakollar var yukarıda. Hırsızlamaya, casuslamaya gelen cin ve şeytanlar var. Cinlerin kafirleri. Onlara meleklerin attığı mancınıktır. Milyarlarcasını öldürüyorlar. Orada da Ustad da diyor ki zıtların çarpışması var. Meleklerle şeytanlar, ebrarlarla ahrarlar, yani e, çarpışmasını bize söylüyor. Ne demek? O semada da şeytanlarla meleklerin çarpışmasının simgeselliğidir recmi şeytan. Ama o alem bak şimdi. O iki alemin zıtlaşmasını, savaşını yıldız kayması gibi gözükürken meteor taşı aslında o alemin savaşının simgesidir. Ona ait bir örnek vereyim Kur'an'da. Valadiyati Dabhan suresinde Allah kim? Allah hayal edin, Allah hayal edin ne biliyorsan. Böyle bir Allah e, sabah sabah akın edenlere, tozu dumana katanlara, atın altından çıkan toza ve kıvılcıma yemin ederim diyor. Ayette. Bir mana. Allah toza ve kıvılcıma eder mi? Etmez. Onun üzerinde o bir simgedir, dışa vuruştur. Cihat ruhunu simgeliyor. Cihat ruhunun dışa vuruşudur. Semboldür o. Yani atın koşması, tozu duman çıkması, kıvılcım çıkması zati değil. Normal giderken, bir köyden bir köye giderken de kıvılcım da çıkar, toz da çıkar. Ama buradaki şey diyor. Demek ki toz ve e, kıvılcım cihadın simgesidir. Kıvılcım ruhsaldır, toz eylemseldir. Kur'an iki yer, şey iki şeye basıyor. Atın ayağından çıkan toza ve kıvılcıma diyor. At da simgedir. Hanefi mezhebinde at eti yemek helaldir iken e, savaşa simge olduğundan, sembol olduğundan ve efkar-ı ammede mekruh kabul edildiğinden Hanefi mezhebinde e, içtihat ederken e, bilen bilir, içtihat ederken örf de nazara alındığından örfte kumru eti ve at eti yemek uğursuzluğa ve kötüye yorumlandığından dolayı bunlar e, haberleşmede kumru, at da savaşta alet olduğundan dolayı örfün böyle bir anlayışına zıt bir şey yapılmaması adına at eti ve kumru yemek mekruhtur.
Tamam mı? Yani sembol ve simge içtihat ederken e, toplumun kültürünü, ananesini, geleneğini, hassasiyeti nazara alıyor. Çok önemli yani. Tamam. Şimdi burada da e, meselemiz çok şey ama ama okumamda şey var. E, peki burada okuyayım istersen, madem ayet okuyayım. En azından izah yapmadan sonra izah yapacağım. Şeyi okuyayım. Burada la yesemune ila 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 melail ala ve yegzefune min kulli canib ila ahir, bu okuduğum ayet gibi ayetlerin mühim bir nüktesi. Ehli dalaletin bir tenkidi münasebetiyle beyan edilecek şöyle ki: cin ve şeytanın casusları. Yani bu bilinmesi lazım ki o çözülmesi lazım. Bu bilinmeden, bu, ruhu burası. Öyle harika çözümleme yapmış ki simge ve sembol kullanmış acayip. Ama zahir incitmemiş ve zahiri de ispat etmiş. Cin ve şeytanın casusları. Tamam. Semavat haberlerine, haberlerine kulak hırsızlığı yapıp. Semavatta haberler var, haber. Dünyadaki o haber bültenleri bir şey değil. Orada da cerideler var, karakollar var, savaşan askerler var. Casus var, muhbirler var, münafıklar var. Bak okuyacağız. Demek ki cin ve şeytan casusları, muhbir. Semavat haberlerine, ötelerin haberleri, dünyadakileri hep konuşuyorlarmış. Seni konuşuyorlar bile. Çünkü orada gözüküyor ustada ve bütün nur talebesinin senin ne zaman gideceğin gözüküyor. Oradan dua ediliyor. Ölülerin duası var çünkü ahiret değil daha, berzah. Buradakiler oraya, oradakiler de buraya. Çünkü gidip gelme zaten var. elli dokuz mektubatta. Gidip gelmeler zaten var. Ama biz bakma musallada bir daha dönmeyecek üzere gidiyorsunuz. Ben vaaz eden benim yani. Ama bu arada vicdanım rahatsız olanlar ne öyle diyorsun ya. Gidip gelmeler var ama e bu adam gelmeyecek herhalde. Çünkü evliyaların çoğusu. Bir kısmı değil. Gidip geliyorlar diyor. Tabii ya, olması lazım. Semavat haberlerine kulak hırsızlığı yapıp gaybı haberleri getirerek kainler ve maddiyunlar ve bazı istis, istirpi, istirpizma, ispirtizmacılar gibi gaybten haber vermelerini, kimler? Kahinler, medyum yani şimdi, maddiyunlar ve bazı ispirtizmacılar gibi. Yani reenkarnasyon şimdiki tabirle. Gaybten haber vermelerini nuzul-u vahyin bidayetinde, vahiy ilk inerken, vahye bir şüphe getirmemek için onların o daimi casusluğu o zaman daha ziyade, yani hırsızlıkla yapılmasın diye o zaman daha ziyade şahaplarla, Recm, yani yıldız kaymaları Resulullah zamanında çok oluyormuş. Çok ama. Niçin oluyormuş? O zaman da daha ziyade şehaplarla recm ve men edildiğine dair olan mezkur ayetler münasebetiyle gayet üç başlı bir suale muhtasar bir cevaptır. Üç tane sual var. Cevap tek. Üç tane suale hulasası. Bir. Birinci sual. Ben diyeceğim ikinci sual, üçüncü sual da diyeceğim. Ama kitabınız elinde olanlar daha iyi takip ediyor. Şu gibi ayetlerden anlaşılıyor ki, bak ayetler böyle simge ve sembol ile bu ayeti değil, genele bakılabilir. Cüzi ve bazen şahsi bir hadise-i gaybiye. Yani Adem Aleyhisselam'a cüzi bir hadise veya gaybi. Cüzi ve e, şahsi bir hadise-i semaviye de, semaviye de haber almak için gayet uzak bir mesafe olan semavat memleketine casus şeytanların sokulması ve çok geniş memleketin her tarafında o cüzi hadisenin bahsi varmış gibi hangi şeytan olsa, şeytanlar çok biliyorsun, hangi yere sokulsa yarım yamalak o haberi işitecek, getirecek diye bir manayı akıl ve hikmet kabul etmiyor. Birinci sual bu. Tamam. Mesela gayb, cinler gaybı biliyormuş gibi böyle hatta bir anlayış var. İki, cinler insanları görüyor, insanlar cinleri görmüyor. Üç, cinler çok kuvvetlidir, istediklerini yaparlar falan. İnsanlar şu. El cevap size çok kısa. Bana ehliyim. Burada tevazu yapmayacağım. Çünkü hakikatin ifade etme makamında oturduğum için söyleyeceğim. Bu işin ehliyim. Onların ciğerini biliyorum. Bir, cinler seni istediği zaman göremezler. Manyetik alana giremezsen mümkün değil, göremezler. Bu bir. E, cinler bizden çok aşağılık mahluklardır. Hayvanla insan arasındadırlar. Mümkün değil. E, onlar ateşten oldukları için onlarda sabır denen zerre yoktur. Şu anda benim sözümden dehşet alıyorlar. Duydular, kuduruyorlar şu anda. Çünkü asabidirler. Cinni hastalar zaten böyle olur. O korktukları için, insanlardan korktukları için korkutma yolunu seçmişler. İnsanlardan ötleri patlarlar. Besmele çektiğin zaman bu kitabı gö- gönderen, yazdıran Allah'a, Allah şahidim olsun ki ben bilerek söylüyorum. Besmele çektiğin zaman şu top sahasındaki bütün cinler yok olur. Dolsa bile. Bismillahirrahmanirrahim. Yok olur. Böyle bir şeydir. Sen Bismillahirrahmanirrahim diyorsun da ne dediğini bilmiyorsun tabii.
Ya, tamam. Başka ne demiştik? Onlar insanın idrar ve gayitası Allah Resulü'nün tabiriyle tezek ve kemikten besleniyorlar. Onun için ona taharet yapmayın. Ateşin üzerine işemeyin, bevletmeyin. Akşam sıcak su dökmeyin. Bu kadar basittir. Korktukları için bunu kaçırma. Korktukları için korkutma yolunu seçiyorlar. Şeytan da imansız olduğu için imansızlık da seni korkutuyor. Şeytan da kesin cehenneme gideceği için cehennemle korkutur. Malzemesi bu adamın. İmansızlıkla korkutmasının sebebi imansız olduğundandır. Şeytanın vesvese verebilmesi için ay ay ayan olmaması lazım, gizli olması lazım. Sahabelerde vesvese yoktu çünkü şeytan gözüküyordu. Ee, gözükünce dalalettir, küfürdür, karşılıktır sana veriyor. Eğer bir şey gözükmeyip de sana bir şey söylüyorsa onun adı vesvesedir. Gözüküyorsa kafirdir. Bizim yanımızda ise münafıktır. Anlıyor musun böyle? Çabuk çabuk söylüyorum, ölçülü. Cinler hakkında soru soran var mı? Yok. Tamam. Çok basittir. Çok aşağılıktırlar. Tuvalette bulunurlar. Konumuz o değildir. Tuvalette, banyoda bulunurlar. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam banyoda o küvet var ya, banyo yaptın. Oraya işeme. Oradan çık, git tuvalette işe. Şimdi he?
Sı- sıcak su dökme dediniz abi.
Sıcak su dökme dediniz abi.
Sıcak sıcak evden dışarıya akşam namazından sonra damlanın dışında balkonda çay içiyorsun hanımla.
Akşamları.
Tamam mı? Ramazan'da vesaire. Çayın dibi kalmış, şak diye aşağıya dökme kardeş. Yani üzerine dökülürse cinlerin veya çocuklarının bu intikam için şey yaparlar. Çok basittirler. Çok ama. Asla insana yanaşamazlar. İnsan kapı açmadıkça. Öyle bir şey yok yani. Birinci sual buydu. İkinci sual. Aynı. Hem nasıl ayetle semavatın üstünde bulunan cennetin meyvelerini bazı ehli risalet ve ehli keramet yakın bir yerden alır gibi alıyormuş. Bazen yakından cenneti temaşa ediyormuş diye nihayet uzaklık, nihayet yakınlık içinde bir mesafedir. Bu asın, he?
Meseledir diyor abi.
Ha mesele midir? He. Ee, yakınlık içinde bir meseledir ki bu asın aklına sığmaz. E peki hani ahiret ne cennet görmüş, ne şey ne göz görmüş, ne kulak işitmiş, ne kalbi beşer otur etmiş. Ama Abdülkadir Geylani cennette meyve koparıyor. Ha, demek ki ikinci sual da bu. Yani semavatın üzerindeki cennet. Soruyu ben çoğaltıyorum biliyor musun? Zorlaştırmayı ben yapıyorum. O kadar acayip yol var ki, o kadar mükemmel bir cevaplar var ki ne sorarsan sor yani. Bana dikkat edersen ben zorlaştırıyorum. Abdülkadir Geylani Hazretleri oradan şey yapmış. Yani cenneti görüyorlarmış buradan. Bak ne diyor bir de okuyayım. Ee, bazı ehli risalet ve ehli keramet yakın bir yerden alır gibi alıyormuş meyveleri.
Acayip bir şey. İkinci sual bu. Tamam. Üç. Hem cüzi bir şahsın cüzi bir ahvali. Adem Aleyhisselam'ın cüzi hali, cüzi ahvali, yani veya bir başkasının, senin mesela Faruk şu andaki durumun, şu anda oturuşun var ya, düşüncen hep oralarda ceridelerde kaydediliyor. Gündelik haberdir. Kim ne isterse müracaat ediyor. İşte bana geldi e, e, Esat diyor ki, ey cinci hocam, hocam hoca değil, sahtekar bunlar. E ben Faruk hakkında bilgi almak istiyorum. Tamam mı? Benim de böyle bir mahlukum cinnim varsa senin Faruk'un annesini, senin ismini veriyor. Git karakollardan al ama çıkamıyor işte. Ne yapıyor? Senin uydu, senin doğduğun memleketine gidiyor. Deden, dedenin, babanın bulunduğu yerde oradaki cinlere diyor ki aynen ışık hızıyla hareket ediyor. Faruk e, nasıl bir adamdı falan. Orada yarımla yamalık o cinden aldığını ne biliyorsa geliyor bana söyle, ben de diyorum ki Faruk şöyledir. Oysa gayip değildir, mevcut olandan haber şey almak. Dosyadan getirmek. Kopyala yapıştır. Diyor ki Cenab-ı Hak eğer gaybı bilselerdi, mealen söylüyorum Kur'an-ı Kerim'de, ee, Süleyman Aleyhisselam'ı bilirlerdi. Nedir o? Süleyman Aleyhisselam bunları oh keyif alıyorum yani içimden böyle. Ee, şey yaptırmış, çalıştırmış ağır işlerde, taş taşıttırmış. Saray yaptırmış. O kadar korkuyorlarmış ya. Peygamberler biliyorsunuz ölünce çürümezler. Bastonların, bastonuna dayanmış, Allah diyor bunu. Süleyman Aleyhisselam ölmüş ama dayalı olduğu için çürümediğinden on, öldüğü halde sağ biliyorlar. Altı ay çalışmışlar. Altı ay korkundan altlarına kaçırmışlar. Ondan sonra aynı söylüyor. Sonra baston çürüyünce düşünce anladılar ki diyor öldü. Allah bunu örnek gösteriyor. Diyor ki gaybı bilselerdi altı ay önce onu bilirlerdi. Yanı başında Süleyman'ı bilemediler de benim gaybi halimi mi bilecekler şimdi?
Vay be.
Ne acayip değil mi? Bu kadar basit. Tak tak böyle dalil amin.
Baston da şeyi temsil ediyor yani. Risale, Risale'yi temsil ediyor. Bir de bu zamanda Risale-i Nur'u temsil ediyor.
Evet.
Orada hani diyor sen al bu bastonu diyor falan şahıs gelecek onu tard et diyor.
Evet, baston peygamberlerde hep simge olmuş.
Uzakta.
Hatta sünnette e, bastonsuz dolaşılmıyor mesela.
Yani
Baston.
ona, ona istinad ediyor yani Peygamber
Baston. Mesela şu anda o dünyaya hükmeden altı tane ailelerin hepsine de birer tane baston var. Ciddi diyorum, baston var.
Ha, asa diyorlar ona.
Evet.
Bizde de Asa-yı Musa var abi.
Asa. Bizde de bizde de var mı baston?
Baston.
Kralı var abi.
Asay Musa kralı var diyor. Ulan sevdim lan bu lafını. Bizim Lazlara benzedim lafını. <laughs> Adama dolmuşçuya dedim ki ya sen dedi garip bir adama benziyorsun ha şeyden.
Yani.
Havalimanından Trabzon merkeze gidiyorum. Oradan dolmuşa bineceğim. Ne, sen kimsin dedi. Ben dedim ki ben Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'ni tanıdın mı dedim. Adam minibüste bakmış dedi ki o, oranın tabirin. O diyor deli, delikanlılığın asosudur dedi. E, tamam, o onlar, onlar as altı yüzü çok severler. As değil mi? Neyse.
Bu arada latifemiz şey... Asadan açıldı. Tamam, bizim de asamız Asay Musa. Ustad da Asay Musa hakkında yedi yüz kırk dört yedi yüz kırk altı şualarda. Bütün sihir ve büyüleri iptal edebilen Asay Musa. Efendim teşbihtir, benzetmedir. <laughs> Bundan böyle olsun. Bir tanesini öyle dediğim gibi. Ya şefaat olur mu ya dedi ya. Ben yapacağım günah, başkası benim adıma affedecek. Doğru söylüyorsun dedim. Tamam, haklısın. Çünkü şefaata itiraz eden şefaatten mahrum olur. Tamam. Sen, sana, senin doğrun, senin doğrun, benim doğrum değil. Ya olur mu ya benim niye? O zaman itiraz etme. Lan böyle en azından bir zerre kadar delili olsa doğruluğuna dair ona yapış lan. İnkara niye gidiyorsun aptal adam? Şefaat var mı? Kur'an'da var. Hem de meal. Açık ayet var işte böyle muvazen insan.